Ali Karahasanoğlu. Babacan ne diyor, gerçekler neyi gösteriyor? Diyor ki Ali Babacan, işsizlik ve yoksulluk sorununu bu hükümet kesinlikle çözemeyecek. Çünkü bu ülkeye uzun vadede yatırım yaparak yeni iş sahası açan yok. Öyleyse Aralık ayında Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek ihracat rakamına nasıl ulaşıldı? Diyor ki Babacan, hukukun olmadığı, yargının bağımsız ve tarafsız çalışmadığı, adaletin olmadığı, fırsat eşitliğinin olmadığı bir ülkeye yatırım gelmez. Türkiye'ye yatırım gelmezse, Türkiye'ye yabancı yatırım gelmezse, son bir ay içinde Türkiye'ye gelen 16 milyar dolarlık sıcak paranın amacı ne? Gezmeye mi geldiler, bir geceliğine mi geldiler? Gelip gittiler mi? Dolar 8 TL'lerden 7.4'lere inerken spor mu yapma niyetindeydi? Maksat hareket olsun, bir inelim bir çıkalım mı diyordu. Babacan diyor ki, Boğaziçi Üniversitesi'ne partili cumhurbaşkanı olarak partili bir arkadaşı atarsanız bu ülkenin eğitim sorununu çözemezsiniz. Bir de şöyle bakalım olaya. Her konuda özgürlük yanlısı olan Ali Babacan, akademisyenlere siyaseti tekrar yasaklamayı mı düşünüyor? Veya şöyle soralım. Deva Partisi kurucu üyesi Fazıl Hüsnü Erdem'e mübah olan siyaset yapma bir başkasına gelince yasak mı olacak? Deva Partisi içinde kuruculuk yapan diğer öğretim üyelerine akademisyenlik caiz, AK Parti aday adayı olan için cevaz yok mu? Diyor ki Babacan, hem Cumhurbaşkanının bütün yetki ve gücünü kullanıyor, hem de bir siyasi partinin genel başkanı olarak diğer partilere rakip olarak çalışıyor. İyi de parlamenter sistemde de başbakan koltuğunda oturan kişi bugünkü Cumhurbaşkanının tüm yetkilerini kullanıyor, hem de partinin genel başkanı olarak diğer partilerle rakip olarak çalışıyor. Değişen ne, fark ne? Diyor ki Babacan, şu andaki iktidara hem Cumhurbaşkanının kendisine hem de iktidardaki iki partiye destek düşüyor. Çok taraftar ve ortakla desteği belli bir noktada tutabilir miyiz? Kaygısı bu yani. Ortaklarımızı çoğaltalım. Cumhurbaşkanına yönelik olarak kutuplaştırmayı tahrik ediyor, hep kendi bildiğini yapıyor. Tek parti yönetimine gidiyoruz diye eleştiren de siz değil misiniz Sayın Babacan? Bu Cumhurbaşkanı taraftarlarını çoğaltmaya çalışıyorsa, daha çok partiden destek alma arayışına girdiyse bunda rahatsızlık duyulacak ne var? Diyor ki Babacan, bir de muhalefetteki partileri acaba bölebilir miyiz? Onun da şu anda ciddi bir çabası var. Siz iktidardaki partilerin çoğalmasına karşı çıkarken, bilerek isteyerek ittifak kurmak isteyen partilerin o birlikteliklerine karşı çıkarken, muhalefetteki birbirine benzemeyen partilerin sunu olarak bir arada tutulmasını sanki gerçek bir ittifak varmış gibi gösterip muhalefeti bölmeye çalışıyorlar diye karşı atağa geçmenin ne manası var Sayın Babacan?
Öyle ya, AK Parti, MHP ve BBP ittifaklarını açıktan yaptılar. Resmi olarak ilan ettiler. Şimdi Saadet Partisi'ni de yanlarına almaya çalışıyorlar. Bakın bu partilerin tabanına. Birisi Şişhane, diğeri Kasımpaşa türünden birbirlerine zıt kardeşler değiller. Din deyince, iman deyince, vatan deyince küçük nüans farklılıklarıyla hepsi aynı şeyleri düşünüyor. Ya bölünmek isteniyor denilen muhalefet. Öncelikle bir defa resmi bir ittifak yapma cesaretiniz bile yok. 2018 milletvekili seçimlerinde CHP, İP ve SP ittifak yaptı. HDP'yi niye yanlarına alamadılar? Bizim ittifakımızda HDP yok diyorlarsa, o zaman niye %52,5 oy alan Cumhur İttifakı karşısında %47,5'u bütün olarak gösterip ardından da muhalefeti bölmeye çalışıyorlar diye eleştiri getiriyorsunuz? Siz muhalefet olarak %47,5'luk bir bütünlüğe sahip değilsiniz ki bölünesiniz. Diyorsanız ki biz %40'lık muhalefetten bahsediyoruz. Bunu böyle söyleyin o zaman, HDP ile flörtünüzün adını da koyuverin. Selahattin Demirtaş'a şirinlikler, AİHM'in Demirtaş kararına destek çıkmalar ve PKK'ya sempatik mesajlar. Hepsini toplayıp soralım o zaman İYİ Partililere. Riyakarlık yapmadan söyleyin. Seçmeninize gittiğinizde de kahvaltı muhabbetini açık yüreklilikte savunabilecek misiniz? CHP dinle sorunlu söylemini devam ettirirken, Ali Babacan muhalefetin bölünmek istendiğini söylerken kendi dini özgürlük anlayışını mı terk ediyor, CHP'nin yasakçılıktan vazgeçtiğini mi iddia ediyor? Ali Babacan muhalefeti bütün olarak görmek isterken ülkücülük iddiasındaki Meral Akşener'le Türk askerini tükürükle boğma iddiasındaki HDP'lileri nasıl aynı çatı altında toplayabiliyor? Ahmet Davutoğlu'yla Ali Babacan arasında bir ihtilaf yaşanmayabilir. Bunlara İYİ Parti'yi de ekleyebiliriz. Aynısı Cumhur İttifakı'nda da var çünkü. AK Parti ile MHP ittifak yapabildiğine göre Davutoğlu ve Babacan'la İYİ Parti'de ittifak yapabilir. Bunlara SP'yi de ekleyebiliriz. Ama CHP'yi hangi yüzle aranıza alacaksınız? Bugün dahi seçmeni din dersine karşı çıkan utanmazlarla nasıl birlikte hareket edebileceksiniz? CHP ile ittifak yapsanız da bir yere varamıyorsunuz. Mutlaka HDP'yi de ittifaka almanız gerekir ki Cumhur İttifakı ile aranızdaki fark %3'lere insin. Onu da bir şekilde kapatırız ümidi sizde yeşersin. İyi de HDP ile İYİ Parti'nin aynı ittifak içinde yer almasını bize değil onlara sorun diyebilirsiniz de. Siz kendi içinizdeki milliyetçi kesimden gelen ülkücülük iddiasındaki kurucularınıza HDP ile ittifakı nasıl izah edeceksiniz? Değer mi Ali Babacan? Yakışır mı sana Babacan? Bakanlık koltuğunu 2002'de sana altın tepsi içinde sunan Tayyip Erdoğan'ı devirmeye kalkışan adam olarak anılmak sana yakışır mı? Ali Karahasanoğlu.
Mahmut Övür. Siyasi partiler yasasındaki sürpriz. Başkan Erdoğan'ın başta Saadet Partisi'nden Oğuzhan Asiltürk olmak üzere küçük partilerin liderleriyle görüşmesi siyasi arenayı bir hayli hareketlendirdi. Kimi erken seçimle ilgili dedi, kimi Cumhur İttifakı'nı güçlendirme olarak yorumladı. Kimi de atılan adıma iç cepheyi tahkim etme olarak baktı. Erken seçim ihtimalini bilmem ama son iki öneri bizzat Başkan Erdoğan'ın açıklamalarında zaten yer alıyor. Bu da CHP'nin başını çektiği Millet İttifakı'nı telaşlandırmaya yetiyor. Çünkü ittifak içinde zaten derin bir İYİ Parti HDP çelişkisi var. Bu daha fazla taşınamaz. Şimdi buna CHP içindeki ayrılıkları ve Saadet Partisi'nin ittifaktan ayrılması da eklenirse Millet İttifakı'nı Gelecek ve Deva Partileri de kurtaramaz. Turpun büyüğü heybede. Rahmetli Demirel siyasetteki sürprizler için turpun büyüğü heybede sözünü kullanırdı. Şimdi bu Millet İttifakı, daha doğrusu CHP için kullanılıyor. Denilen şu: CHP'yi önümüzdeki günlerde sadece Saadet Partisi'nin ittifaktan ayrılması değil, bir başka sürpriz daha bekliyor. Siyasi partiler yasasındaki değişiklik. Bunun ne anlama geldiğini biraz açalım. Hükümetin gündeminde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini daha demokratikleştirmek için iki önemli yasanın değiştirilmesi var. Seçim ve Siyasi Partiler Yasası. Seçim yasası başlığı altında dar veya daraltılmış bölge sistemleri, barajın %5'e düşürülmesi, hatta ittifak içi baraj getirilmesi ve milletvekillerinin parti değiştirmelerinin zorlaştırılması gibi seçenekler tartışılıyor. Siyasi partiler yasasındaysa en dikkat çekici hazırlık, parti genel başkanlarının o partinin üyeleri tarafından seçilmesi şartının getirilmesi. Bir dönem Fransız sosyalistleri de bunu önermiş, hatta denemişlerdi. Mustafa Sarıgül'ün genel başkanı olduğu Türkiye Değişim Partisi de tüzüğünde parti başkanlığı parti üyelerinin seçmesini ve iki dönem şartı getiriyor. İnce CHP'ye geri döner mi? Bu çalışma bugünlerde daha çok CHP içi muhalefetin gündeminde. Onlara göre bu delege sistemiyle Kılıçdaroğlu yönetimini değiştirmek imkansız. Ama eğer yeni yasa önümüzdeki aylarda meclise gelir ve yasalaşırsa CHP'de de değişim umudu doğar. Çünkü o tarihten sonra CHP'deki delege sistemi devreden çıkacağı için 1 milyonu aşan üyelerle genel başkan seçimi taşları yerinden oynatır. Tabii bu her parti için geçerli ancak CHP'de daha etkili olacağı konuşuluyor. Nedeni de CHP yönetimiyle tabanı arasında ortak bir siyasi yaklaşımın olmaması. Bu gerçekten hareket eden eski Baykalcıları ve sosyal demokratları yeni yasa hazırlığı bir hayli heyecanlandırmış durumda. Hatta Muharrem İnce'yi bile.
Bu da nereden çıktı demeyin. Bakın bir CHP'li ne diyor? Gördüğüm kadarıyla İnce partisinin kurulmasını Mart sonuna bıraktı. Eğer siyasi partiler kanunundaki değişiklik bir an önce hayata geçerse İnce bile geri döner ve CHP'deki genel başkanlık yarışına katılır. O madde yeni yasaya konur mu konulmaz mı bilinmez ama şu biliniyor. Sistemin demokratikleştirilmesi, terör örgütüne mesafe koymayan HDP'nin yalnızlaştırılması ve ittifaklardaki kaymalarla siyaset yeniden şekilleniyor. Bu da Başkan Erdoğan'ın şu sözünü hatırlatıyor. Her şey gibi muhalefetin de yerli ve millisini ülkemize kazandırmak inşallah bize nasip olacaktır. Mahmut Övür.